Turnuva son derece mükemmel diyeyim. Mükemmel diyeyim. Neden diyeyim? Çünkü farklı kültürleri bir arada topluyor. Farklı çocukları bir arada topluyor. Biz buraya gelirken de e, hazırlanarak geliyoruz ki buradan üç beş tane öğrenciyi, üç beş tane sporcuyu Altınordu ailesine kazandırmak, Türk futboluna kazandırmak temel, temel hedef bu. Ama bunun yanında kazanımlarımız çoktur. Kazanımlarımız neler? Dostluklardır. Kazanımlarımız neler? Çocuk farklı takımlarla oynuyor, farklı sporcuları görüyor, farklı ortamı görüyor. Böylece onun dünyası, iş dünyası daha da genişliyor. Biz bunu da kime borçluyuz? Altınordu ailesine biz borçluyuz. Keşke her bölgede, keşke e, Türkiye'mizin e, her tarafında e, böyle güzel turnuvalar olabilsin. Ama e, Seyit Mehmet Başkan'ı ben tebrik ediyorum. Neden tebrik ediyorum? E, şunu söyleyeyim, Türkiye'nin Altın Ordusu diyor. E, ben kendisine de çok teşekkür ediyorum. Evet, gerçekten Türkiye'nin Altın Ordusu. Altına da biz imzamızı da atarız. Mehmet Başkanımızın imzasını altına biz de imzamızı atarız. Çünkü Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun e, oradaki e, turnuvalarına kadar e, kendi temsilcilerini gönderiyor, antrenörlerini gönderiyor, scout ekiplerini gönderiyor. Bu da orada da bir kıvılcım başladı. Bu da bizim diğer takım arkadaşlarımızı, diğer e, aile bireylerini, e, yönlerini Altınordu ailesine çeviriyor. Bir güven bıraktınız, bir e, nasıl itibar bıraktınız. Ee, biz kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Buraya da geldik, farklı bir ortam nasıl görüyoruz. on tane sahamız, hepsi birbirinden mükemmel, hepsi birbirinden güzel. Hocalarımız çok ilgili. Ee, o kadar memnunuz ki anlatam. İlk kez böyle bir turnuvaya geldiğimiz için de onun gururunu ve sevincini yaşıyoruz.
Turnuva güzel gidiyor. Yeni arkadaşlar ediniyoruz. Gelişimimizin adına güzel bir turnuva. O yüzden sevdiğimiz bir turnuva. Yani katılımımız da olduğu için arkadaşları ediniyoruz.
Biz de e, gençler kadar en az aynı coşku ve heyecanı paylaşıyoruz. Yarınımızın geleceği bu gençlerle birlikte olmaktan keyif alıyoruz. Altın Ordu'muzun gene e, Felsefe Kardeşliği Organizasyonu'nda bulunmaktan ekibimle birlikte çok keyif alıyoruz.
Güzel gidiyor. Yani <laughs> ne söyleyeyim. Anne, nasıl oynadık?
Ee, çok güzeldi. İlerleyen senelerde inşallah daha güzel olacağını düşünüyoruz. Biz evet çok hem duygulu oluyoruz tabii hem heyecanlı oluyoruz. Çocuklar keyif alınca biz de çok keyif alıyoruz. Bizim için de güzel bir anı olarak kalacak inşallah.
on dokuzuncu Altınordu Felsefe Kardeşliği turnuvamız bugün itibariyle başladı. Selçuk İsmet Orumbiye tesislerimizde. Ee, biz biliyorsunuz Altınordu Futbol Kulübü olarak Felsefe Kardeşliği adı altında e, kulübümüzle yetiştirici misyon ile hareket eden, çocuklarımızın gelişim odaklı büyümelerini, gelişmelerini hedefleyen yarışmacı amatör kulüplerle organize ediyoruz bu etkinliğimizi. Ee, buraya katılım gösteren kulüpleri e, farklı kılan bir unsur var. Biz bu kulüplerle felsefe kardeşliği ilişkileri yürütüyoruz. Felsefe kardeşliği ilişkileri e, yürüttüğümüz kulüpler e, az önce de söylediğim gibi tamamen gelişim odaklı, süreç odaklı ilerleyen kulüplerle birlikte oluşturduğumuz bir birlikteliğimiz var. Çok değerli, çok kıymetli bizim için. Bugün burada Türkiye'nin yine çeşitli bölgelerinden altı farklı ilden yirmi dokuz farklı yarışmacı amatör kulüp yer alıyor turnuvamızda. kırk sekiz takım, yaklaşık yedi yüz elli sporcumuz burada üç gün boyunca doya doya maçlar oynayacaklar. Ee, ilk iki gün sonunda, üçüncü gün itibariyle gruplarından ilk dört sırayı alıp e, son on altı turuna yükselen takımlarımız final müsabakalarında hünerlerini sergilemeye çalışacak, gösterecekler. Bizler de onların yine her zaman olduğu gibi maçlarını takip edeceğiz, gelişimlerini takip edeceğiz. Ee, bizim için en büyük mutluluk kaynağı zaten e, bu. Ee, çok güzel bir mevsimdeyiz. Bulunduğumuz bölge, e, hava, atmosfer, coğrafya harika. Çocuklarımız da bunun doya doya e, tadını çıkarıyorlar. Bizler de burada çocuklarımızla olmaktan son derece mutluyuz.